Vefat başka, nalları diklemek başka tabii. Değil mi? Nalları hayvan dikler. Zıbarmak var, gebermek var. Kesin. Ama secdeye başını koyan vefat eder. Daha kuvvetli koyan vefat etmez, kalıp değil. Daha kuvvetli olan hiç ölmez. Allah'a ısmarladık, ben el değiştiriyorum. Ölüm yoktur. Ölme. Yok, ne ölüm? <clears throat> Ben şimdi yukarı mahallede anamın mezarına gittim. Okudum geldim işte orada yürüyerek buraya kadar geldik. Yolda bir doktor arkadaş gördü beni İslamiyet'e, hadi bindirdik getirdik. Katılmayalım. Dün akşam rüyada anamı gördüm. Gece namazını kıldıktan sonra. İki günde bir gidiyorum. Güldü oğlum dedi, ne yorarsın kendini yukarı bu kadar gelip gidiyorsun dedi. Ya ana dedim ben geleceğim, sen istersen kov. Ben rahatım rahatım oğlum. Nereden rahat? Anam seksen altı yaş. yirmi tane yetmiş bin şeyi varmış. Kendisi söyledi bana. Hayatındaki. Bir ikisini hediye etmiş. Ölmeden evvel dedi de oğlum beş tane de sana verdim. Tut, al dedi. Ben görmedim ama peş verdim. Koydum cebime. Cebimde bakıyorum yokmuş. Ölürken onları kendine hediye. Yetmiş bini koy cebine. Fazlasını da koy. Baktım birisi heba ettim de tamam. Aha Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Mübarek ruhumu Allah'larını teslim ettiği Ayşe validemizin dizindeyken inayet. Yine Ayşe validemiz bu hadisi naklediyor. Hazreti Ayşe'den var, var. Diyor ki bir gün sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin huzuruna bir sahabe geldi. Gözleri yaşlı. Ne oldu dedi. Ya ahi, ya Resulallah dedi. Validemi defnettim demiş. Resulullah başın sağ ol.
Ya Resulallah, acaba anamın aşağıdaki hali nedir? Resulullah'ın yanında Numeyre isminde bir sahabe var. Numeyre. Ebu Numeyre. Kendisi köleden azat edilmiş ama <laughs> Numeyre'de bir hasta var. Bir tane daha vardı öyle bir sahabe. Onda da bir hasta vardı. Cenaze namazına kim, hangisinin cenaze namazına giderse millet peşine takılırmış gidermiş. Gitmedi mi anlarmışlar ki o ölen münafık. Allah öyle bir hasta vermiş. Ya Numeyre demiş, bak bakalım şunun anasını demiş. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Numeyre şöyle yüzünü dönmüş. Kaldırmış gözünü ki ağlıyor, ağlıyor. Ya Resulallah azap içinde demiş. Bunun üzerine o adama demiş ki git yetmiş bin tevhid getir demiş, ananın ruhuna şey yap demiş, hediye. Oradan bir sahabe demiş, ya Resulallah benim yetmiş binim cebimde demiş. Ben versem olur mu? Ver ona demiş. Vermiş, hediye etmiş. Numeyre yine gülerek ya Resulallah cenneti alada demiş. Bunlar elektrikten daha kuvvetli tesir eder. Anladın mı? Vakit yok. Boş geçirme. La ilahe illallah. Hatta buradaki Müslüman kadınları, Allah ömürlerini uzun et. Hayalarını Hazreti Ayşe hayası et. Boş zamanları çoktur. Oturun. La ilahe illallah. La. doksan dokuz buçuk değil, dokuz yüz doksan. Tam bin. Unuttum yok. Ben beş bin tane çekerim. Çek. Bir gecede yetmiş bin dedim. Çek tahammül edebilirsen. Yavaş yavaş. Koy bir yere. O bitti bir yetmiş bin daha, bir yetmiş bin daha. Kuliyet kulibe. Böyle insanlar olmasaydı çok kubbeti dev, devrilir diyor Cenab-ı Resulullah. Kuliyet kulibe. Aha bugün yaşamamız böyle tevhidleri okuyup da ne kadar üzerimize <clears throat> hediye eden mübarekler var. Öyle olmasa mezarlardan yukarı fışkırır millet.
Mezarlardan yukarı fışkırır. Efendim Hristiyan mezarlığından niye fışkırmıyor? Yağmur oğlum, Hristiyan mezarlığı, İslam mezarlığı, Hristiyan ta tarlası, kafir tarlası dinliyor mu? Onun bir mübarek Allah'ın sevgilisinin bir gözyaşı, bir gecedeki bir dakikalık duası bir milyon kişiyi kurtarır. Sen İslamların içinde hepsi boş, geveze mi zannediyorsun? Neler var, neler var. Onların yüzü suyu hürmetine duruyor. Bizim yüzümüzün suyu hürmetine de duran var. Vallahi buradaki bu kadar mübarek yüzlü, sizin yüzünüzde nur var ama sen onu göremezsin. Vucuhun yevme izin nâziratun ilâ rabbihâ. Secdeye başını koyanların şeyinde sucud eseri var diyor Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim. Ama aynada göremezsin onu. Aynaya böyle bak. Onu görmek için başka göz. Onun için abdestli gez, aha bu dediğini yap. Aha o ay, bak işte o ayeti kerimeyi okudu. Bana da işte şu ayeti kerimede şöyle lakırdılar var. Kafamdan çıktı size söyle. Bu çok büyük iş ha. La ilahe, efendim la ilahe illallah cennetin kapısının anahtarı. Orada o kadar çok kapı var ki oğlum. Şimdiden anahtarı cebine koy daha iyi değil. Maymuncuk bu iş. Aha ortada. Ben söylemiyorum. Ayet söylüyor. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz söylüyor. İnan buna, inan bu böyle. Gözün, aklın, kulağın saf olmasını, temiz olmasını istiyorsan içindeki tamah, şu haset perdelerini yırt, aç onları, aç. Ayna bir şeye tamah etseydi bizim gibi münafık olurdu. Her bakanı başka. Münafıklar aynaya baktı mı? Beğenmezler. Ama o ayna değil ha. Doğru söz söyler de <laughs> hoşuna gitmez. Çirkin bir herif, Hintli'nin birisi aynaya bakmış da kızmış aynaya. Bu ayna fena gösteriyor diye aynayı yakmış, parçalamış. Onun için faziletli insanları sevmez. Anlamayan da hav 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 köpek gibi bağırır. <laughs> Onun için her şeyi olduğu gibi gösterir ayna bilir. Değil mi? Eğer ayna bizim gibi olsaydı her şeyi göz, olduğu gibi göstermezdi. Onun için hadisi peygamberi de mümin müminin aynasıdır buyuruyor.